Evet arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eFootball 2025'te FIFA, ay şey ne FIFA'sı ya, Fenerbahçe Rebuild'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Video dışında maç oynarken şöyle göstereyim. Ben maalesef Rize maçına yenildim arkadaşlar. İkinci Rize maçını 2-0 yendim. Ben ne demiştim? Eğer yenilirsem takıma bir tane oyuncu transfer ederim demiştim. Bu transfer edeceğim oyuncular şöyle arkadaşlar. Şunları bir göstereyim. Sözleşme diyeyim. Standart oyuncu listesine basıp filtrele. Kategori değil, vatandaşlık bölgeye Avrupa ve Türkiye'den bir futbolcu transfer edeceğim arkadaşlar. Benim etmek istediklerim Arda Güler, Kenan Yıldız, Kerem ve Ferdi arkadaşlar. Peki bunları nasıl seçeceğiz? Hemen şöyle. Yan tarafta bir çark hazırladım arkadaşlar. Bu çarka gidiyoruz. Evet. Şimdi buradan devam dedik. Şuna gelip döndürmek diyoruz ve basıyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Kim gelecek? Geleni alacağım arkadaşlar. Ferdi, Kenan, Kerem, Kenan ve Kenan Yıldız'ı alacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle tekrardan e-futbola geçelim. Ah, tekrardan başlayacağım. Açıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle açtım. Şuradan sözleşmeye giriyoruz. Standart oyuncu listesine giriyoruz. Filtreleye basıyoruz. Vatandaşlık bölgeye basıp Avrupa'yı seçip Türkiye'ye basıyoruz. Ve buradan Kenan Yıldız'ı alıyoruz arkadaşlar. Transfer anlaş dedik. Ve Kenan Yıldız kadroya hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Tekrardan yenildiğim zaman yine bir oyuncu alacağım arkadaşlar. Tabi bunların hepsi Türk olmayacak arkadaşlar. Evet, şuradan Kenan'ı alıp şurada kimin yerine koyabiliriz? Mimovic yerine koyacağım arkadaşlar. 52'den 4 gen yükseltiyor. 78'lik. Evet, şimdi de hemen maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Gene iki maç yapacağım arkadaşlar. Ligim diyorum.
Kritik maçmış bu arada. İnşallah yenilmem. Evet, şuradan Kenan'ı şöyle az önce Mimovic yerine koymuştuk. Burada Mimovic var mı? Var. Mimovic yerine koyduk tekrardan. Şimdi de burada Oğuz oynatacağım. Şöyle olsun. Şu maske bir tık şimdi bu tarafa hop. Biraz da şöyle yapıp buraya koyduk. Kenan'ı da santrafor oynayabiliyor mu? Oynuyor biliyor. Ama santrafor oynatmayacağım. Orta saha oynatacağım arkadaşlar ve şöyle hemen maçımıza gidelim fazla uzatmadan. Profesyonelde oynayacağız. Profesyonelde yeneriz biz Antalyaspor'u. Evet. Yağmurlu diyor. Çağlar veya. Evet. Bu şekilde maça gideceğiz. Ama Ronaldo'yu şöyle ortaya koyayım ya. Öyle bir çirkin gözüktü gözüme. Kenan'ı da hemen onun arkasına şöyle koyalım. Ve maçımıza gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben stoperimde eğer fark ettiyseniz Yusuf'u oynatıyorum arkadaşlar. Yusuf'u oynatmamın sebebi ise arkadaşlar Diego Carlos oynayamıyor arkadaşlar. Yani oyunda mı öyle? Yani bilmiyorum ama oynayamıyor arkadaşlar. Hiçbir top kazanamıyor yani. Ben o yüzden orada Yusuf'u oynatıyorum ve Yusuf'tan da orada çok memnunum. Ve Cristiano Ronaldo'nun santrasıyla maç başladı. Szymański'den. Oo. Yakalayabilir gibiydik. Bu arada arkadaşlar bugün de Fenerbahçe Anderlecht miydi? İsmini okuyamıyorum şu anda. Maçımız var. 3-0'lık üstünlüğümüz var. Ama galiba o saha şu anda çok yağmurlu muymuş neymiş arkadaşlar? Anderlecht'in sahası. Şu anda ne oluyor? Biz sanki bir dağıldık gibi. Şuradan hop tamam. Szymański falan. Biz ne dağıldık gibi lan sanki biz. Stoperler çok öne çıkıyor gibi falan mesela. Skriniar'dan Oğuz'a. Oğuz'dan Ronaldo'ya. Ronaldo gidemedi. Ronaldo gidemedi.
Sofyan Amrabat girdi araya. Ronaldo. Ronaldo'dan Talisca'ya. Talisca'dan Kenan'a. Kenan vuruyor. Az farklı dışarıda. Kenan Yıldız'ın şutunu Kenan Piriç çıkartıyor. Ronaldo vuramadı en başta. Ya oyun donuyor gibi şu anda. Nedense. Bu arada arkadaşlar sabah çektiğim videoda yayında. Onu da izlemeyi unutmayın. Yusuf çok güzel. Sofyan Amrabat'a. Amrabat Oğuz'a gönderdi. Oğuz. Oğuz'dan Kenan'a geçmedi o top. Fred alamadı. Yusuf. Yusuf'tan Çağlar'a. Çağlar'dan Fred'e. Fred atmak istedi. Ronaldo atamadı. Tamam, Yusuf'ta o top. Yusuf'tan şöyle Livakovic'e. Livakovic'ten Çağlar'a şöyle bir fake. Fred'den Oğuz'a. Oğuz. Oğuz Aydın. Gözün aydın. Ya Ronaldo'ya geçmedi o top. Oğuz vurdu Ronaldo. Kafayı vur çıktı. Ah, az farklı dışarıda. Evet hadi oğlum, yenmemiz lazım. Bu maçı yeneceğiz. Bahadır Öztürk. Talisca'da kalmadı o top. Oğuz. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın gözün aymadın, tamam mı? Senin gözün aymasın Oğuz. Ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu arada bu benim yenildiğim Rize maçının da videosu var ama o sırada çok sinirli olduğum için ne dediğimi bilmiyorum. Yani anlaşılmıyor ne dediklerim. Ne dediklerim ne ya? Dediklerim anlaşılmıyor. O yüzden o videoyu atamıyorum arkadaşlar. Lan. Skriniar giriyor araya. Yürü git. Skriniar'ı ne yapıyorsunuz ya? Helal Skriniar. Lan. Oo, gol atmamız lazım arkadaşlar. Atamazsak çünkü biteriz. Hayatınız kayar.
Çünkü Beşiktaş bizim hemen 6 puan gerimizde. Yani 2 maç yenilirsek. Evet, Amrabat çok güzel. Çağlar Livakovic'ten şimdi Amrabat. Amrabat'la gidelim şöyle biraz. Amrabat'tan Kenan'a, Kenan'dan Szymański'ye, Szymański'den Oğuz'a, Oğuz'dan Oğuz vuramadı. Ya. Ya oğlum ya. Yapmayın şöyle. Bana öbür ayak lazım. Ronaldo. Şöyle Szymański ile vuralım. Oğlum Szymański'nin ayağı o değilmiş ki ya. Kenan'la vuralım o zaman. Kenan. Güveniyorum ben Kenan'a. Allah kahretsin ya. Sebastian Szymański. Yanlışlıkla oraya atmıştık topu ama Sebastian Szymański onu gole çevirebiliyor. Çok güzel. Beklediğimiz golü Sebastian Szymański atıyor arkadaşlar. En azından Oğuz gibi değil. Yani kale önünde kaçırmıyor. En azından kale önünde kaçırmıyor. Szymański orada aslında geçmedi ama geçseydi orada Oğuz'a bırakman lazımdı. Kenan girdi araya. Kenan gidiyor. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Fenerbahçe'nin ikinci golünü, kendisinin ise ilk çıktığı maçta birinci golünü atıyor. Çok güzel. Hadi oğlum. Üçle görelim, ondan sonra rahatlarız. Şu anda hiçbir şey bitmiş değil. Her an dönebilirler geri. Helal. Talisca'ya geçmedi o top. Evet, Cristiano Ronaldo alamadı o topu. Yusuf olabilecek mi? Van de Streek. Yusuf aldı o topu. Ya Yusuf çok güzelsin ya. Oğlum ben Yusuf'u gerçek hayatta da çok beğeniyorum. Oyunda da çok beğeniyorum. Olmadı. Kenan. Ronaldo'dan Szymanski kovuyor topu. Amrabat alır o topu. Puh! Lan Allah sizin. Ya Rabbim ya Resulullah ya. Ya Rabbim ya Resulullah ya. Amrabat. Canımı sıkıyorsun Amrabat. Şimdi çok canımı sıkıyorsun Amrabat. Lan ne sonunda? Adamlar bize foul yapıyor, ona veriyor ya. Lan. Hay top gibi. Lan. Lan illa adamı böyle kaydırtacaksınız he. Fred. İlerle oğlum. İlerle. İlerle tamam. Şöyle bir molaya gidelim. Bir hemen böyle azıcık azıcıkın bir oyuncu değişikliği yapalım. Azıcıkın. Şöyle şuraya Edin Dzeko'yu. Şuraya En Nasri. Ondan sonra bu da oynayabiliyor. 83 tamam. GF'de de 83 oynuyor böyle. Bir de Hakan, Mert Hakan, Hakan Hakan, Mert Hakan. Mert Hakan, Mert Hakan. Bir de şöyle Diego Carlos'u Skriniar yerine koyayım. Gol yiyeceğiz bu arada, biz onu söyleyeyim. O yemedik. Az farkla. Normalde yiyorduk. Onu da atardın aslında be Antalya. Erdoğan. Yusuf Erdoğan mıydı o adamın adı be? Pozisyonu değiştir, ekranı değiştir. Şöyle hemen böyle bir Diego Carlos'a. Mesela. Mesela anladınız mı beni bilmiyorum ama Diego Carlos böyle. Bir şey yapamıyor. Baksana oğlum. 2 dakikada adam onu geçebiliyor. Nasıl bir şey olabilir? Bu stoper değil mi bu? Oh, helal Livakovic. Helal Livakovic, Kovacic.
Belki de bu da bir şeydi. Livakovic, Kovacic. Belki de bir sonraki bölüm göstergesi olabilir. Hadi hızlı ol. Hadi Saint Maximin. Şöyle onu kovalayalım şöyle. Oraya atarsa elimizde olsun top. Atmadı oraya. Çal. Helal Livakovic. Çal. Yan. Patlayacağım artık ne? Ikınmaktan. Szymanski. Allah kahretsin sizi. Hayret lan, Diego Carlos top çaldı. Lan Allah sizi cezanızı verecek ya. Vallahi Allah sizi cezanızı verecek. İlla gol yemek istiyorsunuz yani de. Neyse arkadaşlar. Antalyaspor maçını 2-0 yeniyoruz. Evet şöyle çoğu oyuncumuz çok güzel, çok güzel. Ok dedik. Çok güzel, çok güzel, güzel, güzel. Sofyan Amrabat, Fred, Mert Hakan, Talisca. Oğlum Diego Carlos'a nasıl 150 bonus onu anlamadım ben ya. Yani adam hiç şey yapmıyor. Beşiktaş yenmiş, Galatasaray yenmiş, Trabzon berabere kalmış. Müsabaka bilgilerine gidelim. Ronaldo bu maçta atamadı gol. Çok güzel. Tamam. Bu bölüm bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.